bilmiyorum. Hakaret davası hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben hoşnutsuzluğumu terbiyesizce ifade etme hakkına sahip değil miyim? Devletin yasa kullanarak beni bundan caydırma hakkı var mıdır? Hayır, hoşnutsuzluğunuzu terbiyesizce ifade etme hakkına sahip değilsiniz. Çünkü ifade tek taraflı bir şey değildir. Yani sadece senin hakların yok dünyada. Bir de hitap ettiğin kişilerin hakları var. Ve hakaret ve iftira özellikle, iftira daha da önemli bir şey hakaretten. Hakaret ve iftira insanlara, bireylere zarar veren veya verebilen bir eylemdir. Bir eylemdir. Ve senin hakaretle kendini terbiyesizce ifade etme hakkına sahip olman gibi ben de kendimi ve ailemi terbiyesizlikten, iftiradan, aşağılanmadan korumak hakkına sahibim. Onur, maldan, mülkten ve paradan daha önemli bir insan hakkıdır. Onurum, benim onurum ve diğer tüm insanların onuru, diğer tüm varlıklarından daha değerli bir varlıktır. Dolayısıyla bunun zedelenmesi, bunun kırılması, bunun hasara uğraması cezalandırılması gereken bir şeydir. Ha bunun ölçüleri nedir? Yani birincisi mesela ölmüş ve geçmiş şahıslara hakaret diye bir saçmalık olur mu? Yani zarar gören kim? Zarar gören olması lazım. Hakaretin cezasının veya tazminatının zararla orantılı olması lazım. Verilen zararla orantılı olması lazım. İkincisi hiç şüphesiz kamu şahsiyetleri hakkındaki hakaretin kriteri ile özel kişiler hakkındaki hakaretin kriteri birbirinden farklı olmalıdır. Çünkü kamu yönetimine soyunmuş olan insanların derisinin kalın olması gerekir. Yani zayıf ve çaresiz bir bireye karşı ona hakaret ederek veya ona iftira ederek verebileceğim zarar başkadır. Güç sahibi olan birine, arkasında binler, on binler, yüz binler, milyonlar olan ya da polis ve asker gücü bulunan bir kişiye yaptığım hakaretin verebileceği zararın ölçüleri bambaşkadır.
O yüzden kamu şahsiyetlerine, kamuya mal olmuş şahsiyetlere yönelik hakaretin son derece düşük limitlerde tutulması lazım. Yani daha doğrusu eşiğinin yüksek olması lazım. Yani ciddi bir zarar verme pozisyonunda ancak sonuç doğurması lazım. Yani yaptığın hakaret ya da yaptığın iftira yüzünden bir ülkenin cumhurbaşkanı depresyonlara düşüyorsa, haftalarca halk arasına çıkamıyorsa, siyasi geleceği sarsılıyorsa, ekonomik kaynakları ortadan kalkıyorsa, evet, bunun cezalandırılması gerekir. Öyle bir güce sahip olmayan, kendini savunma gücünden mahrum olan bireylere ve toplum kesimlerine yönelik olan hakaretin ise çok daha düşük bir eşikten itibaren cezalandırılması gerekir veya engellenmesi veya tazminata bağlanması gerekir. Bu yani benim hakkımdır, ben istediğim hakareti ederim tavrı hukuktan anlayan, hukukun temel nosyonuna sahip olan bir insanın savunabileceği bir görüş değildir.